Bir gün tekamüldeyken Mahmud Eren'in mektubat dersindeydik. Mektubat dersinde mevzu işte alimlerin faziletinden, alimlerin yüzüne bakmanın sevap olduğundan böyle bir mevzu herhalde mektubatta alakalı, yanlış hatırlamıyorsam öyle bir mevzu açılmıştı mektubat dersinde. Ben de acizane, safiyane, o zaman bunların böyle oyunlar peşinde olduğunu, taht peşinde olduğunu falan bilmiyorum yani. Acizane dedim ki, el kaldırdım. Hocam dedim, bu dedim Yavuz Selim Camii'nde dedim, pazar sohbetlerinde dedim, önceden dedim sedirler koyuluyordu dedim. Sedirler koyuluyordu kürsünün yanına. Büyük hocalarımız geliyordu. Onları görüyorduk, bereketleniyorduk. Cemaat böyle onları görüyordu, feyizleniyordu falan dedim. Şimdi dedim hiçbir hoca efendi gelmiyor dedim. Hiçbir hoca efendi gelmiyor dedim. Bir sinirlendi. Sen dedi ne karışıyorsun dedi. Herkesin işi var dedi. Bak dedi ben dedi bu hafta sonu Mardin'deydim dedi bana. Ben de dedim ki tamam hocam dedim sizin yani işiniz olabilir. Ama diğer hocalarımız dedim. Herkesin işi var dedi sen karışma dedi. Hani beni aslında böyle şey zannetti, beni böyle fitne çıkartmaya çalışan biri zannetti. Vallahi safiyane, acizane sordum yani. Böyle bir saf niyetimle sordum. Niye yani hocalarımız gelmiyordu, görmüyoruz, bereketlenmiyoruz diye sordum. Sinirlendi, dedi ki herkesin işi var dedi. E şimdi ne oldu Mahmut Eren? Şimdi bir bakıyorsun Yavuz Selim pazar sohbetinde Recep Hoca orada, İbrahim Serdar Hoca orada. Oo niye? Niye işleri yok? Niye işleri yok? Fikri Hoca orada. Niye işleri yok? Herkesin işi vardı hani. Hani herkesin işi vardı? Şimdi her sabah gidebiliyorlar demek ki. Demek ki işin ucuna menfaat girerse, işin ucuna bir takım çıkarlar girerse Allah muhafaza, bu sefer işmiş bahane değil mi? Orada toplanabiliyorsunuz. Onun için Ya Rabbi bunların yalanlarından, şerlerinden, çıkarlarından, menfaatlerinden Ya Rabbi bu camiamızı, bu ihvan kardeşlerimizi muhafaza eyle Ya Rabbi. Vallahi billahi acayip adamlar yani. Rabbim şerlerinden bizleri muhafaza etsin inşallah.